Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha merhaba. Ben şuna çok takıldım ya. Kaç video sonra fark etmem çok acayip oldu değil mi? Bu oyunlar niye ters duruyor ya? Vallahi çok takıldım ona. Pıt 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 pıt. En son nerede o silahımız? Sağlam bir silah buldum. Oha. Lan. O ne oğlum? Kuş vardı lan. İnşallah sadece kuşlardır. İyi güzel, kapı açılıyor. Vazomuz da var. Mermimiz güzel. üç tane medi var. Güzel. Hadi bakalım. Onu da avradım. Oğlum. Ne oldu? Ha, ne oldu? Bir anda öyle çıkıyorsun, ödümü koparıyorsun falan. Yakıştı mı sana yani bu? Oo, gene oldu. Ananı avradım. Oğlum git lan. Öl lan sen de. Aha. Vallahi dışarıda daha üç tane var. Lan düştü aşağı. E. Vallahi tepemde uçturma. Kırarım ağzına. Şunu vurabilecek miyiz acaba? Oha. Nereye düştü lan o? E, oraya nasıl gideceğim ben? E.
Ha tamam, buradan alabiliyormuşum ya. Ben dedim alamıyorum falan. Boş yere mi düşürdüm diyecektim. Bir ses daha geliyor. Baba. Baba bak, manyağa bak. O ne lan öyle? Aha. Ama abi. Gel gel sen de gel gel. Gel vallahi gel, olmaz öyle. Ayrı gayrı olmasın, gel ya. Ne oldu gittin? Ha, kaçıyor, ne oldu? Öyle şekil şukul yapmayacaksın aslan parçası. Arkadaş ne zombisi biter, ne kurt adamı biter, ne uçan garip hayvanları biter. Ee, şimdi ne yapacağız? Gidelim. Tıp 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 tıp. Aa, kristal vardı. Vallahi kristal var şurada. Yes. Para lazım. Bura nere? Aa, burası şey. Dükün oradası. Ananı avradını.
Stupid man thing! You won't live long, even if you run!
Abla yok. Gir. Baba geldi manyağa bak. Hasta mısın abla? Bir sal beni ya. İki tane kızını öldürdük ya, şimdi peşimde düşüyor.
Ama kaçış yok. E bu arada ben nasıl ineceğim aşağı? Şuradan mı gelmiştik biz? Evet, buradan geldik ama bu yoldan geri dönemem. Çok uzun ya. İneyim kapıda sıka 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 gideyim. Nasıl fikir? Bence mantıklı. Hadi gidelim. Abla beş dakika rahat bırakmıyor ya. Paso bir, bir kızımı niye öldürdün der falan. Abla Türk filmi izleyip gelmiş galiba. Çok sıcak ya. Abla kapı. Abla kapıyı yemiş. Aha. Kaç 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 kaç. Dük dük dük.
Welcome, welcome. You're sure to find something new.
Merhaba canım, merhaba. Aa geliyor vallahi geliyor.
No place left to run!
Dükün yanına gelebiliyor mu ya? Yok, Allah'tan gelemiyormuş ya. Allah'tan böyle bir pazarlığa şeye karşı bir saygısı var. Çok güzel, sevdim bu işi. Dük ne haber ya?
Shall I choose something for you?
Gelmişken bir şey ver bana. Şunları satayım da para kazanayım. Bunlar birleşmiyor değil mi? Yani. Ay satmadım.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Güzel para kırıyorum ha.
A good deal, if I say so myself.
Ya bir git ya. Şimdi bir dakika. Şu bizde olan şeyin üçlü. bir, dört. Oha yukarı çıkıyor bak. Baba yukarı çıkıyor. Psikopata bak. Buydu galiba. Evet. Diğeri de buydu. Evet. Bir tane kaldı.
You'll make the best vintage yet.
Anlamadım. Vallahi yok yok. Dük koru beni.
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Bir şey yok, bir şey yok. Gelme gelme buraya. Vallahi senlik bir şey yok burada. Baba bakışa bak. Abla gitsene ya. Bu gitmiyor. Kapıyı kapatalım. Bak kapı kapanınca burada yokmuşum zannediyor. Salağa bak. Bir bas git be abla ya. Vallahi sıkarım kafana ha. Sıkayım mı kafana illa onu mu istiyorsun ya? Ayıp artık ya. Baba. Sağ tarafa doğru gitti. Oğlum arkamızdan çıkmaz değil mi lan? Bir de bir dükkan yanına tekrar gidelim ya. İçme şu zık, içme şu zıkkımı ya. Dük ne zaman gitsen mesela peşin satıcı. Artık yapacak bir şey yok. Hodri meydan. Neden gerilim müziği var?
Play with me some more.
Ya bir sal ya, bir git ya.
Finished, Ethan Winters! <laughs> Look forward to what Mother has in store for you.
Bok var Ethan Winters, Ethan, Ethan. Al. Geldin mi?
Geldi psikopat. Bir salmadı beni oynayayım ya. Bir git biz de oynayak ya. Ne haber bebeğim?
Trying to work up my appetite, are you?
Bak geldim. Biri gidiyor, biri geliyordu. Lala bu değil. Bu bu. Vallahi bu bu. Abla.
<laughs> Yes, yes!
Ulan son parçayı buldum yanlışlıkla. Kaç kaç kaç. Abla aç kurt gibisin yemin ediyorum ya. Şurada azıcık mühimmat bir şey yapak. Pompalı güzel güzel. Abla paso bir yeme peşindesin beni ya. Ee?
I was worried my sisters had gotten to you first.
Bak geldi ya. Bak geldi psikopat. <laughs> E orada
Ready? Oh, you, my body!
neredesin? Gel gel.
Curse you!
Gel gel öyle olmaz gel.
Why?
İki saattir şekil yapıyorsun bana.
Oh, you will not get away! You're my prey,
İki saattir şekil yapıyorsunuz lan bana. Bir odadan çıkartmadınız beni. Ne sen bitiyorsun ne anam bitiyor.
Crazy witch.
Çılgın cadı. Oh be. Temiz hava girsin içeriye. Ne oldu lan? Ha? Şekil şukul yapıyordun. Ne oldu ha? Çağır çağır o ananı da çağır. Üçte üç. Geriye kaldı Dimitrescu ananız. Lan ne güzel yerler yemin ediyorum. Vallahi güzel yerler. Çevrede alacağımız başka bir şey var mı diye bakıyorum ama bulamadım. Bu arada ben hiç map'e bakmıyorum ama mesela burada alacağımız bir şey varmış.
Evet. Ee, bizden bu bölümde bu kadar.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bu arada like ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.